Yani ben aracı iki bin yirmi üç yılında almıştım. iki bin yirmi sekiz yılında satabilecek miyim? Evet, yeni düzenlemeden önce aldıysanız satabileceksiniz beş yıl sonra. Ama en can alıcı noktasından şu anda bahsediyorum. Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Kanalımızda birkaç videodur Ö T V muafiyetli engelli araç alımı ile alakalı bilgiler paylaşıyoruz. Sizlere paylaştık çokça diyelim. Bununla alakalı tabii videolarımızda detaylardan bahsediyoruz. Kafalarda karışıyor. Bizim de es geçtiğimiz konular olabiliyor. Bunları da tabii altına yorumlar geldikçe hani merak edilen soruları ayrı bir video olarak paylaşmaya çalışıyoruz. Bu konu ne? Yani bu videomuzda neyden bahsedeceğiz? En çok merak edilen konulardan yine birisi aslında. Bir önceki videolarımızda paylaşmıştık. Yeni düzenleme gereği, yani Ö T V muafiyetli raporlar araç alımından bahsediyoruz bu arada. Engelli araç alımıyla alakalı yeni düzenlemeye göre araç, yeni alınan araçlar belli kriterde alınabilecek, yüzde kırk yerlilik şartı aranacak ve on yıl satılamayacak hükmü geldi. Bununla alakalı da şöyle bir durum ortaya çıktı aslında. Bir önceki videolarımızda paylaşmıştık. Bundan önce, yani yeni yayınlanan tebliğden önce, yeni düzenlemeden önce araç satın alanları kapsıyor muydu? Bununla alakalı videomuzda cevabımızı vermiştik. Kapsamadığını, yani daha önce araç alanların beş yıl dolduğunda satabileceğini söylemiştik. Tam bu noktada şöyle bir soru işareti var. Peki aracı sattık, yeni aracı alabilecek miyiz? Yani düzenleme gelmeden önce biz aracı almıştık. Burada tarihle örneklendirme yapalım bu arada. Yani ben aracı iki bin yirmi üç yılında almıştım. iki bin yirmi sekiz yılında satabilecek miyim? Evet, yeni düzenlemeden önce aldıysanız satabileceksiniz beş yıl sonra. Ama en can alıcı noktasından şu anda bahsediyorum. Tekrar ikinci aracı almak isterseniz o zaman on yıllık sürenin dolmasını beklemeniz gerekecek. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. iki bin yirmi üç yılında örnek veriyorum. E, bu mevcut düzenlemeden önce araç alan kişi aracını iki bin yirmi sekiz yılında satabiliyor. Bununla ilgili bir problem yok. Ancak ikinci aracı almak istediğinde, engelli aracını tekrar almak istediğinde iki bin otuz üç yılını beklemek zorunda kalacak. Yani özet olarak düzenlemeden önce, önce araç alanlar beş yıl dolduysa veya doldurduğunda satışını yapabilir. Ancak ikinci aracı almak istediğinde ilk aldığı tarihten itibaren on yıllık sürenin dolmasını bekleyecekler. Yani burada yeni tebliğe göre, yeni değişikliğe göre bizim anladığımız, bizim yorumumuza göre böyle bir durum gerçekleşti. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Yine aklınıza takılan sorular için yine bizlere ulaşabilirsiniz. Bununla alakalı yine güncel gelişmeler olabilir. Şimdi araç satın alma işlemleri önümüzdeki yıl itibariyle biraz hızlanacaktır. Düşünenler için diyelim en azından. Ki bu durum biraz da aslında engelli araç alımını da biraz yavaşlatacağını da düşünüyoruz. Ki aslında burada çünkü belli başlı ara-, araçlar alınabileceği için bir de on yıl bir süre, uzun bir süre konulduğu için de insanlar biraz düşünmeye çekildi şu anda. Hani bu durum nasıl gerçekleşecek, nasıl olacak?
Önümüzdeki haftalarda diyelim en azından daha da netlik kazanacak. Yine güncel gelişmeler olursa, farklı bilgiler edinirsek yine kanalımız aracılığıyla bizden yine doğru bilgileri sizlere güncel bir şekilde paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. Özet olarak yine toparlayacak olursak merak edenler için yeni düzenlemeden önce araç alanlar için satılma süresi beş yıl geçerli. Yani on yıla çıkmadı orada e, düzenlemeden önce alanlar için. Ancak araçlarını sattıktan sonra ikinci aracı almak istediklerinde bir beş yıl daha bekleyecekler. Onu da es geçmeyelim. Bu şekilde toparlamış olalım. Ve videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Ee, yine bir sonraki güncel gelişmelerle e, yine karşınızda olacağız. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamera ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.